Dünyanın en yüksek IQ'suna sahip kadını düşünün. IQ'su tam 228 ölçüldü. Ama bir gün öyle bir cevap verdi ki, binlerce insan karşı çıktı. Matematik profesörleri bile. Peki neden? Adı Marilyn vos Savant. Henüz çocukken üniversite düzeyinde matematik çözen bir dehaydı. Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en yüksek IQ'suna sahip insanı olarak geçti. Ama onu asıl ünlü yapan şey zekası değil, zekasına kimsenin inanmamasıydı. 1990'da Parade dergisindeki köşesinde bir okur şu soruyu sordu. Bir yarışma programındasınız. 3 kapı var. İkisinin arkasında hiçbir şey yok, birinde araba. Bir kapıyı seçiyorsunuz. Sunucu boş kapılardan birini açıyor. Size kalan kapıyı değiştirme şansı veriyor. Ne yapmalısınız? Marilyn'in yanıtı kesindi. Seçiminizi değiştirin. Şansınız 3'te 1'den 3'te 2'ye çıkar. Bu cevap olay oldu. Binlerce mektup yağdı. Profesörler, istatistikçiler, bilim insanları. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Yanılıyorsun Marilyn. İki kapı kaldığında şans 50-50 olur. Onu küçümsediler. Kadınsın, matematiği yanlış anlıyorsun diyen bile oldu. Ama Marilyn geri adım atmadı. Tekrar, tekrar anlattı. İlk seçimde kazanma şansınız 3'te 1. Diğer iki kapıda 3'te 2. Sunucu boş olanı açtığında bu 3'te 2'lik şansın tamamı diğer kapıya geçer. Yine de kimse ikna olmadı. Ta ki üniversiteler devreye girene kadar. Simülasyonlar yapıldı. Binlerce deneme tekrarlandı. Sonuç netti. Seçimini değiştirenler %66 ihtimalle kazanıyordu. Marilyn haklıydı. Herkes yanılmıştı. O sadece bir matematik problemi çözmedi. Önyargılarla savaştı. Zekası sorgulandı, küçümsendi. Ama sonunda gerçekler onun yanındaydı. Marilyn vos Savant sadece bir zeka değil, tüm dünyaya karşı duran bir kararlılıktı. O gün sadece bir matematik problemi çözmedi. Kadınların zekasına duyulan ön yargıları yıktı. Bilimin cinsiyetle değil, akılla yapıldığını gösterdi. Tepkilere rağmen geri adım atmadı. Her cümlesinde daha çok direndi. Her yanıtında daha çok kanıt sundu. Ve sonunda tüm dünya onu kabul etmek zorunda kaldı. Marilyn sadece bir dahi değil. Yıllarca Parade dergisinde yayınlanan köşesiyle insanlara mantık, felsefe ve bilim sevgisini aşılayan bir rehberdi. Kitaplar yazdı. Sade bir dille karmaşık konuları anlattı. Kendisine sorulan binlerce soruya sabırla yanıt verdi. Ve hep aynı şeyi savundu. Zeka, sadece testlerle ölçülen bir şey değildir.
Aklı kullanma biçimimizdir. Medya onu sadece IQ'su ile tanımak istedi. Ama o, yaşamı boyunca zekayı insanlığın hizmetine sundu. Bilgiye ulaşmanın, düşünmenin, sorgulamanın önemini anlattı. Sessizce, gösteriş yapmadan ama her satırında, her cevabında iz bırakarak. Bugün hala adı anıldığında, o araba hangi kapının arkasında sorusu hatırlanır. Ama aslında Marilyn vos Savant en büyük sorunun cevabını verdi. Zeka, ön yargılara boyun eğmemektir.